on yıl önceki halinize ne söylemek isterdiniz?
Bu kadar saf olma demek isterdim.
Yahu Şevket, seni dövdüler, bana para verdiler. Hiç anlamadım.
Yine bu kafada ol derdim yani. on yıl önce de çok mutluydum ben. Şu anda da <laughs> çok mutluyum.
Ben daha fazla, daha fazla ders çalış, daha iyi yerlerde ol.
Aa şeytan bana ödevlerini yapma diyor. E, yapmayayım.
Yani biraz daha iyi yatırım yapabilirdim.
Nasıl bir yatırım?
Altına.
Ne? Abi altına para yatırılır mı ya?
Biraz daha rahat ol, biraz daha yaşa. Çok sıkmışım kendimi.
Rahat ol yani ya, bizimsin yani. Ben de rahatım bilirsin yani.
Ergendim, küçüktüm, sarhoştum, hatırlamıyorum.
Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım?
Ee, o yaşın kıymetini iyi bil derdim yani. Başka bir şey demezdim.
Ah, ölmüş olmaya bak derdim.
Ya çok güzel bir iç çekiş değil miydi? Şimdi bakın yirmi dokuz yaşındaki insan karşınızda. Ne söylemek isterdiniz ona?
Bilmiyorum, daha mantıklı olmasını söylerdim ya.
Maddi konuda, manevi konuda.
Yaşam tarzı konusunda.
on yıl sonrasına iyi bir temel, eğitim. Şu an için yani şu anki imkanlarımın o zaman olmasını isterdim.
Arıyorum, özlüyorum. on yıl önceki halimi iyi bir yatırım yap derdim. Bu yerel yönetimin zaten çok kötü yönetildiğini, devletin çok kötü yönetildiğini bildiğim için biraz daha fazla yatırım yapardım.
Pek fazla yemek yeme.
<laughs> Çok mantıklı.